Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Meraklı Minik öğreneceğiz. Bu yeni geldi. O yüzden hadi bakalım açıp neymiş. Oo, bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da dinozor. En sevdiğim dinozorlar arkadaşlar. Oh, nereden açılıyor? Poşet de varmış arkadaşlar, açamıyorum. Tabii. Açtım arkadaşlar. Neredeyse açacaktım ama olmuyor. Nasıl açılıyor bu? Şuradan bakalım. Ah tamam, buradan açılıyormuş. Heh, açtım arkadaşlar. Oo, çok güzel bir şeylere benziyor arkadaşlar. Çok dergiler çok güzel arkadaşlar. Hep açıp öğrendim onları. O yüzden çok seviyorum ben dinozor kitaplarını. Vay, bakın arkadaşlar, çok fazla dinozor var. Şuraya bakalım arkadaşlar. Oo, dinozorlar. Ne kadar güzel arkadaşlar. Oo, bakın arkadaşlar, dinozorlar kitabı. Hemen bakalım içinde neler var. Çok güzel. Arkadaşlar bakın, böyle bir şey yapabiliriz. Böyle bunu bakın arkadaşlar, çok güzelmiş değil mi? Bakalım hangi malzemeler varmış. Zeytin, yoğurt, avuç, brokoli ve ekmek varmış. Oo, ne kadar da güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Oo! Siz bunu gördünüz mü arkadaşlar? Ben de hiç görmedim ama çizgi filmlerde gördüm. Bu bir dinozor iskeleti. Dinozorlar çok eskiden yaşarlardı. Biz hiç görmedik. Hiç kimse görmedi aslında. Vay. Güzel benziyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Oo, uçan dinozorlar. Aa, arkadaşlar bakın. Denizde yaşayan dinozorlar da varmış. Değişik.
Ha! Dinozor iskeletleri. Ben gerçekten dinozorları çok seviyorum arkadaşlar. Aa, size bir tane daha bir şey gösterecektim. Bak, bunlar da çok güzel bir oyun. Bunlar aslında bu dergiden çıkmadı ama bu şeyden çıktı. Öbür dergilerden. Bu 11. bölüm. Çok güzel ama 11. bölüm. Aslında son diye bilmiştik 10.sü. Ama bir tane daha geldi. Bu da 11. Burada da bir tane kurt var. Bunların kıyafetleri var arkadaşlar. Onların kıyafetlerini giydirebiliyoruz. Bunda kız, bu kızın, bu da erkeklerin. Bir de bebeğin var, bir de bebek var, kızak var. Onlar şu an burada dursun. Bir tane de buna benzeyen küçük bir kitap vardı. Aa. Evet, bakalım hemen buraya. Boyama herhalde. Bunların hepsi boyama. Çok severim boyamaları. Dinozor boyamalarını daha çok severim ama. Oo, burada da boyama var. Oo, bu gerçekten çok güzel bir boyama. Arkadaşlar. Evet, güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Buradaki de boyama sanki. Aloe vera çünkü. Boyamayacağız herhalde. Bu da etkinlik herhalde. Çünkü burada sadece boyanmış zaten bunlar. Ben boyamadım aslında. Kendi boyanmış. Evet. Oo, birkaç tane daha kitaplar var. Bakın arkadaşlar, bu bir oyuna benziyor. Oo. Oo, çok güzel arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Neyse biz bunu kapatalım. Bu sadece oyun çünkü. Nasıl kapanıyor bu? Nasıl açtım?
Ay yazık oldu artık. Neyse şu burada dursun şu an. Ya da şöyle mi kapanıyor? Dur arkadaşlar. Allah Allah. Neyse şöyle dursun. Aa, bir tane daha kitap varmış. Bunda bakalım. Oo, burada da çok fazla kitap var ama. Oo. Dinozorlar aslında çok büyükmüş arkadaşlar. İlk defa da gördüm dinozorları. Şunu da şöyle koyalım. Ay. Bunlar da düşüp duruyor ya. Şunu da şöyle koyalım. Bakalım başka ne var arkadaşlar. Oo, dinozor çıkartma burada. Çok severim. Durun size göstereyim mi? Sürpriz. Güzel değil mi? Dinozorlar. Hangi dinozorlar varmış? Aa çocuklar bakın. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Evet. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bakalım buna da. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Bu dinozorun küçüklüğü böyleymiş. Evet, başka da dinozor yok herhalde arkadaşlar. Bu yeni geldiği için çok bilmiyorum. Bunlar oyun herhalde. Çok değişik oyunlar.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Şurada bir dinozor benziyor yani. Dinozor taşı olacak herhalde bu. Bir dinozora benziyor sanki. Yani çok da dinozora benzemiyor. Aa arkadaşlar biliyorum evet bunu. Ben biliyorum bunu. Bunları çıkartıyoruz. Bu çıkartılıyor. Hepsi çıkartılıyor. Başka şeyleri de oluyor. Aa, şunun gibi olacak arkadaşlar. Durun size göstereyim. Herhalde şu, bir tane kitap vardı burada. Bir bakalım neredeymiş kitap. Ah, şuradaymış arkadaşlar. Bir bakalım nasıl oluyormuş. Oo! Arkadaşlar bu çok güzel benziyor. Hadi arkadaşlar şimdi kapatalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar.